Hazreti İbrahim aleyhisselam, oğlu Hazreti İsmail aleyhisselamın endamındaki cemal ve kemalini görünce, babalık sevgisi ile oğluna karşı muhabbet uyanır. Bu huzur ve rahatlık içinde uyur. Rüyada oğlu Hazreti İsmail'i kurban ederken görür. Hanımı Hazreti Hacer annemizin yanına gider. Ey Hacer, gözümün nuru oğlum İsmail'e en iyi elbisesini giydir. Saçını tara, onu bir dostun ziyaretine götüreceğim, bir bıçak ve ip de getir. Hazreti Hacer annemiz hayretle sorar. Bu nasıl misafirliğe gidiştir ki bıçak ve ip istiyorsun? Hazreti İbrahim aleyhisselam şöyle der, belki Allahü Teala bize bir koyun verir. İblis bunu duyunca bana iş düştü diyerek Hazreti Hacer annemizin yanına gelir ve şöyle sorar. Ey Hacer, İbrahim İsmail'i nereye götürdü? Hacer annemiz ziyarete götürdü der. İblis, hayır onu kurban etmeye götürdü der. Hacer annemiz, nasıl olur, bir baba oğlunu kurban eder mi diye sorar. İblis cevap verir, ama Rabbim emretti diyor. Hazreti Hacer annemiz büyük bir teslimiyetle şunları söyler. Eğer Allahü Teala emretmişse ona bin can feda olsun. Defol git buradan ey lanetli şeytan der ve iblisi taşlar. İblis bu sefer Hazreti İbrahim'e gidip der ki, ya İbrahim, oğlunu nereye götürüyorsun? Hazreti İbrahim aleyhisselam cevap verir, onu ziyarete götürüyorum. İblis, hayır ya İbrahim der. Sen oğlunu kurban edeceksin, o gördüğün rüya şeytanidir. Hazreti İbrahim ona, hayır, gördüğüm rüya rahmani idi der. İblis bu sefer şöyle sorar. Oğlunu kesmene gönlün razı mı? Hazreti İbrahim peygamber şu cevabı verir. Ey melun, şunu yakinen bil ki, dünyadaki herkes benim evladım olsa ve Rabbim hepsini kurban etmemi emretse, hepsini kurban ederim. Şeytan, Hazreti İbrahim aleyhisselamdan ümidini kesip, Hazreti İsmail aleyhisselamın yanına gelir. Ey İsmail, nereye böyle? Hazreti İsmail cevap verir, ziyarete gidiyoruz. İblis der ki, hayır, baban seni kesecek. Hazreti İsmail, babam beni niçin kesecek ki diye sorar. İblis şöyle der, baban Rabbim emretti diyor. Hazreti İsmail aleyhisselam şöyle söyler. Eğer Allahü Teala emretmişse, bin canım Rabbime feda olsun. Şimdi defol git buradan ey lanetli şeytan. İblisin vesvesesi bitmeyince Hazreti İsmail babasına der ki, ey babacığım, bu iblis beni rahatsız ediyor. Ona taş at ki uzaklaşsın buradan.
Taş atıp Mina'ya geldiklerinde Hazreti İbrahim oğluna der ki, "Ey canım yavrum, başımızda bela var, bilemiyorum niçin had cezasına müstahak oldun. Ey babacığım, bu sözden kan kokusu geliyor. Ey oğlum, ben rüyamda seni boğazladığımı görüyorum. Ne dersin? Ey babacığım, sana ne emrediliyorsa onu yap, İnşallah beni sabredicilerden bulacaksın. Başımı vermek benim için bir an sürer ama kendi elinle oğlunu kurban etmek, gönlüne zor ve ağır gelebilir. Senden üç arzum var. Birincisi, ellerimi ve ayaklarımı sıkı bağla. Yavrucuğum, dosta giderken ağlayıp feryat edilmez. Belki gırtlağım hançerine dayanamaz, elimi, ayağımı oynatır da seni üzerim. İkincisi, beni yüzü koyun yatır, yüzümü görme, ben de yüzünü görmeyeyim ki, belki coşarım da senin babalık sevgin harekete gelir, ikimiz de emri yerine getirmekte kusur ederiz. Üçüncüsü, annem beni göremeyince dayanamaz, onu teselli et ve iyilikte bulun. Hazreti İsmail ağlarken melekler de ağlar. Babası bıçağı boğazı üzerine koyunca oğlu güler. Ey yavrucuğum, bu halde iken niçin gülüyorsun? Ey babacım, gördüm ki bıçakta besmele yazılı, dostun ismi yazılı olan bıçak nasıl keser ki? Hazreti İbrahim aleyhisselam olanca kuvveti ile bıçağı çalar, bıçağın ağzı döner ve kesmez. Kızıp bıçağı yere çalar. Bıçak Allahü Teala'nın emriyle dile gelip der ki, "Bana niçin kızıyorsun? Sana kes diye emreden bana da kesme diye emrediyor." O zaman şu lütuf nidası erişti. Ey İbrahim! Gerçekten rüyana sadakat gösterdin. Güzel amel işleyeni işte böyle mükafatlandırırız. Bu apaçık bir imtihandı. Oğlun İsmail'e karşılık ona büyük bir kurbanlık koç fidye verdik. Hazreti İbrahim aleyhisselam gökten inen koçu yakalayınca oğlunun bağlarının çözüldüğünü görür. Ey oğlum, bağlarını kim çözdü? Ey babacım, beni ölümden kurtaran dost bağlarımı çözdü. Ey oğlum, şimdi dua et, ne istersen Allahü Teala kabul eder. Hazreti İsmail şöyle dua etti. Ya Rabbi, kıyamette mümin olan herkesi mağfiret eyle. Yüce Allah buyurdu ki, bütün müminleri mağfiret ettim ve bağışladım.
Teşrik tekbirleri nasıl ortaya çıktı? Bu tekbirlerin başlangıcı Hz. İbrahim'in oğlu İsmail'i kurban etme olayına dayanır. Hz. İbrahim gördüğü rüya üzerine oğlunu Allah yolunda kurban etmeye karar verir. Hazırlıklar sırasındaysa gökten bedel olarak bir koç getirilir. Cebrail, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek tekbir getirince Hz. İbrahim bu sesi duyar ve başını gökyüzüne çevirir. Onun bir koçla geldiğini görünce de La ilahe illallahu vallahu ekber diye cevap verir. Bu kelimeleri işiten ve kurban edilmeyi bekleyen İsmail de Allahu Ekber velillahil hamd der.